Zıp Zıp'ın yeni macerası. Zıp Zıp, Şirinler Köyü'ne alıştıktan sonra her gün Şirinler ile birlikte yeni şeyler keşfetmeye başladı. Onun hızı köydeki işlerin daha eğlenceli hale gelmesine sebep olmuştu. Özellikle Şirine, Zıp Zıp'ın hızlı hareketlerini çok seviyordu ve ona yeni oyunlar öğretmeye başlamıştı. Bir gün Şirin Baba büyük bir görev için Şirinleri çağırdı. "Şirinler, ormanda bir yerde kaybolmuş eski bir harita var. Bu harita çok önemli çünkü kayıp bir hazineyi gösterebilir. Kimse bulamadı ama belki biz başarılı oluruz" dedi. Zıp Zıp, Şirin Baba'nın söylediklerini duyduğunda çok heyecanlandı. "Beni de yanınıza alır mısınız? Hızım sayesinde haritayı çok hızlı bulabiliriz" dedi. Şirin Baba gülümseyerek, "Tabii Zıp Zıp, senin hızına çok güveniyorum" dedi. Herkes Zıp Zıp'ın liderliğinde ormana doğru yola çıktı. Zıp Zıp çok hızlı koşarak tüm yolları keşfetti ve haritayı aramaya başladı. Ormanda ilerledikçe birden bir çalı yığınının arasında eski bir parşömen buldu. "İşte burada!" diye bağırdı Zıp Zıp. Şirinler birlikte harika bir keşif yapmanın keyfini çıkardılar. O günden sonra Zıp Zıp sadece hızından değil, aynı zamanda zekasından da faydalandıkları çok değerli bir arkadaş oldu ve böylece Şirinler Köyü'ne bir macera daha eklenmiş oldu.